Nerede?
Gördüm. Şurada işaretledim.
Burada bir yerde. Burada Erol. Öldü.
<laughs>
Bana niye sıkıyorsun?
Kanka çok korktum. Çok korktum.
Yaşam refleksi.
Arkamdan ses geliyor dedim.
<laughs> Allah'ım ya.
Ya bir adam Allah aşkına.
Atla direkt ya. Abi bu bizim takımda bir fantezi falan mı böyle?
Friendly, last operator standing.
<laughs> Oğlum adam
Alıyor. Kanka ben Ziya'yı öldürdüm.
Alıyor.
Bizim Smoke da beni
Ah.
Friendly's victorious.
öldürdü.
<laughs>
Ben bir daha eko alıyorum. Allah'ım ya lütfen bana süpernova falan verdirtme.
Erol aga ne darılacağım ne üzüleceğim. Yani olabilir, takım arkadaşının rakip senin kafasına shotgun'la bir tane pompalı mermisi atabilirsin. Bu olabilecek şeyler bunlar.
Senin canın kaçtı? Yarım falan değil mi?
Kanka fulldü.
Full müydü?
<laughs> Fulldü.
Ya ne oldu biliyor musun?
Lan dibimden vurdun kafama.
Ben adamların ne oldu nerede olduğunu bilmiyorum. Arkamdan ayak sesi geldi. Flea'yı çaktım Ziya'nın kafaya güdümlü şekilde bir vurdum. Keşke.
<laughs>
Yok artık Karla gitmek en çok Ziya çarpmış can.
Ten seconds remaining.
En çok Ziya'yı sarpmış artık can.
Down to one friendly.
Artık Ziya Can.
Five seconds.
Bu yerde
Ziya'ya vurduğu gibi ben de Ziya'ya vurdum.
Ziya'yı sert sert vurdu.
Öyle deme ama şimdi yani.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
İnsan içindeyiz oğlum.
İçim yanar yanar ya. Beyler
You have been spotted by
Yanlışlıkla dışarı çıktım.
koridordan herhangi bir rakibin girmesi imkansız.
hostiles. Fall back.
Yanlışlıkla dışarı çıktım. Yanlışlıkla dışarı atladım.
Var ya.
Yanlışlıkla dışarı atladım.
Ne oluyor oğlum?
Onu nasıl yapabilirsin?
Kanka. Anlatamam. Kelimeler kifayet.
Otistiği kim takım aldı?
Kanka bir şey diyecektim. Bir şey deneyecektim. Deneyemedim biliyor musun?